Hepinize Evet, bugün şizofren nenemin evinden emekli maaşını çalacağım ama yanında sürpriz konuk var. Evet, tahmin etmişsiniz, dedem de var. Bak, where are you dedin, sen geliyorsun nene, bak ben senin anneni şimdi ne yapayım? Yer miyim yemez miyim? Ben yerim tabii. Bazıları demiş ki Baldibek iki nokta sıfır A P K sürüm. Oğlum ben ne içerik çaldım adamdan ne de adamı taklit, taklit ettim. Ve ben o adamı severek de izlerim yani, komik videoları da var. Bu ne lan? Neyse. Ya. Bu niye çalışmışım ya? <laughs> Ya. Bu Granny mi Grandma mı? Sikecek şimdi bizi ya. Var mısın yok musun lan, buraya gel. Çocuğu seni. Şimdi adamdan içerik çaldım mı ben? Hayır. Onun çektiği videoları herkes çeker. Korku videolarını herkes çeker abi. Ben de çekerim yani. Şimdi sen buraya kırmızı düğme koymuş. Ben bunu basarım. Ben basarım tabii. Her gün can çeker oğlum. Oh, bu ne? Bu da ne? Granny gelme Granny. Hah, korktum lan. Abi biz nerelere geldik böyle ya? Burası neresi? Kapıları kapatalım hatta. Gittiğimiz yerdeki kapıları kapatalım. Ee, bu da ne? Bana ne ya? Boşver. Bu kapı kilitli. Tamam. Burada ne yazıyor? İngilizce yazacak tabii büyük ihtimal. Niye? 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 Niye uğraştırıyorsun? Kolayca ver işte. Bu ne? Bant var bir tane. At bunu. Oh, dede. Beni görmedin ha. Moruk seni. <laughs> Ezik köpek. Ya ben çok havalıyım ya. <laughs> Oo, dedem geliyor. Dedem geliyor, dedem geliyor. Kapat şunu. Bir oo oo. Bak görmeseydim beni ham yapardı bu da. Ama gördüm. Aşağı oo Granny, Granny, Granny geliyor. Bak nasıl saklan ama. Ha ha ha. Ezik seni. Ezik seni, beni bulamaz. Lan! Akıl hastası köpek. O elinde job, elinde job var. Hop, kalktım geri girdim. Gördün mü? Kalktım geri girdim. Hop. Nerede? Tamam, gitmiş. Akıl hastası orospu çocuğu sen. Hayır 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 hayır.